Arkadaşlar, hepiniz Süper Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle troll, e, unlock falan filan işte işte troll ile ilgili troll fakemini oynayacağız. Aslında bu e, bir tanıtım değil de bir gösteriş videosu olacak. Çünkü daha önceden beri oynadım. Hemen buradan çıkalım. Çünkü tüm bölümleri bitiremedim. Şaka, hepsini bitiremedim, sonra sıfırladım işte. Sadece bu bölümümüz var. Hemen başlayalım. İlk bölümde sadece kutuya tıklamanız yeter. Ama inadına sonuna kadar patlatacağım. Hop, hemen kutuya dokunalım. Ya böyle olmuyormuş. Neyse, direkt kutuya dokunalım. Bekleyelim. Tekrar kutuya. Lan lan. Oğlum olmuyor. Şşş, alo. Her tarafa dokunuyorum. Aha, çıktı, tamam. İlk bölüm kutuya dokunarak geçiyoruz galiba. Yani ben her tarafa dokundum ama. Buradan ilerleyelim. İlkin arkadaşlar bakın, e, hemen şuradaki kedimizi de alalım. Sifona basacağız. Hemen basalım. Sonra burayı açtığımızda e, bu bölümü de geçmiş oluyoruz. Hemen devam. E, bugün sadece on bölüm yapacağım. Hemen arkadaşlar sadece deve kuşunun ayağına dokunun. Ayağına dokunmanız yeter. Yani e, sol sağ işte ayağına dokunun. İki ayağına da dokunmayı deneyin yani. Lan reklam gelme ya. Devam et. Arkadaşlar şunu alıyoruz ve tekrar e, adamın üstüne tıkladığımızda bu hızlanarak bölümü geçmiş oluyoruz. Devam. Evet, beşinci levele gelmiş. Şapkasını atacağız. Çalacağız. Şapkaya dokunduğumuzda olacak. Devam et diyoruz ama buradan. Bunu böyle bir kere daha aynı yere dokunacağız. Ee, hemen buraya dokunduğumuzda oluyor. Hatta bunu bir daha oynayayım. Ee, neyse bir daha oynayalım artık, ne yapalım. Abi bu bölüm hatırlamıyorum. Nasıl geçecektik lan biz bu bölümü? Herhalde hiçbir şey dokunmayacaktık. Beklememiz yeterli. Adamın yüzüne tıklayalım. Koltuğa yerlere falan tıklıyorum. Ah, şekerleri tıklamak istemiyorum ben ya. İkisini aynı anda mı tıklayacağız acaba? Bir dakika biraz daha bekleyeyim. Ama tıklıyorum. Ellerine tıklıyorum. Yok. Ha. <laughs> Ha, adamın iki şeyini de aldık gidiyoruz. Malca bir şey. Biraz malca ya. Oyun aslında. Ama ben bunu e, çözümü olarak gösteriyorum. Arkadaşlar adamı e, sağ tarafa doğru yaptığınızda, yani adamın üstüne dokunduğunuzda lan lan Ya başlamadım. Lan! Ya e, diğer taraftaki dala tıklamanız yeterli. Ben de yanlış. Ya abi açma şu reklamlar, çok fazla geliyor ya. Ağacın şu dalına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra tekrar e, ucuna tıkladığınızda, yok, testereye tıkladığınızda oluyor. Gayet de güzel. Kolaydı. Tabii ki de ben bunu çok zor çözdüm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da bu bölümü bir daha oynayalım. dokuza giriyorum. Ee, çöp tenekesinin yanına tıklıyorsunuz. Adama tıklasak onu nasıl geçtim lan ben? Ha, evet, o tarafa doğru tıklıyorsunuz. Sonra bunun nükleer santralin içine fırlatıyorsunuz. Ve de bu bölümü de geçmiş oluyorsunuz başarıyla. Evet arkadaşlar, kardeşimle annem konuşuyor ve yüksek sesle konuştuğu için belki sesi gelebiliyor. Özür dilerim geliyorsa da yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada ise adama tıklayalım, bak bak. <laughs> Çok komik ya. Burada saate tıklıyoruz. Saat e, ta e, orası dokuza kadar getireceğiz. Tamam mı? Sonra adama tıklayacağız. Adam force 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 gitti. Sonra tekrar bu kamp şey ka, pek peteğin ya abi diyemiyoruz. Öyle konuşamıyorum lan bugün. Ne oluyor lan? Buradan devam diyoruz. Arkadaşlar buna <laughs> basıyoruz. Kesinlikle buradan hiçbir kabloya tıklamanıza gerek yok. Direkt televizyonu açma yerinize tıklıyorsunuz ve bu bölümü de geçiyorsunuz. Devam. Abi her şeyde. Arkadaşlar adamın arkasında bir kapak var. Ee, gördüğünüz gibi hemen bunu açıyoruz. İçine tıklıyoruz ve adam korkuyor. Abi on iki olmuş. Tamam, on beşe kadar gidelim bu, bu sefer. Gel lan. Bayağı da hızlı geliyor ha. Hadi lan gel, ne oldu? Arkadaşlar e, tam onu geçmenize gerek yok. Burada duruyoruz. Lan! Abi azıcık daha git. Dur ya. Yanlış yere geldik. Baştan oyna. Git git git. Gel lan. Burada bekliyorum. Biraz daha git. Tamam, bu kadar yeter. Biraz daha gidelim. Tamam, daha gitmeyeceğim. Birazdan zaten bunun şarjım bitiyor. Pilim bitiyor. Nasılsa duruyor. Ve sonunda durdu. Bize bir şey yapamıyor yani. Buradan devam ediyoruz. İçerideki tüm değerli eşyaları tıklıyorsunuz. Yani şöyle bunu bıraktığınızda, bu adam kapıyı açtığında bu şekilde olmuyor. İçerideki tüm eşyaları e, cukkalamanız lazım. Yan. Ya başlayacağım senin şeyine ya. İçerideki tüm eşyaları cukkalıyorum. Ha, sana da nah. Devam. Lan dur dur kaçırdım dur. Dur dur kaçırdım bir daha. Bir daha yaparsak.
Heh. Baştan onu yapsaydık olur mu? Arkadaşlar bunda da işte ne deniyordu lan buna? Helyum gazı. Ha, helyum gazının e, şu oynattığım yerine, şu kapağa benzer şeyine tıkladığınızda buradaki şey yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Bu tamamen yükseldikten sonra bunun üzerine tıklıyorsunuz ve pom oluyor, adam da yok olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Burada şu kutunun arkasını açıyoruz. Bunu takıyoruz. Parayı atıyoruz ve adamın gözüne yapışıyor. Komik. Evet, buradan devam edelim. Ya arkadaşlar bunların hepsine böyle basın. Bas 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 yapacağız. Bekleyeceğiz. on saniye bek kadar bir bekleyin. Ee, biraz daha bekleyelim. Ha zaten biraz daha bekleyelim ne ya. dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar şurada lay flat yazıyor. Onun altında bir gülen yüz var. Büyük yani, böyle hafiften büyük. Ona da tıklıyorsunuz ve on oluyor. Buradan devam. Devam et. Ya bölümleri akıl istemem. Arkadaşlar bunun elini bayağı bir geri çekip attığınızda yani şu şekilde. Onu nasıl göstereceğim lan ben? Ya arkadaşlar onu ben kesinlikle çözeceğim yani böyle dokunduğum yeri beyaz bir şeyle göstermeyi falan çalışacağım. Ee, şimdi arkadaşlar burada hiçbir şey olmuyor. Dümdüz yürüyün, o kablolar sizi çarpmıyor yani. Bu bölümü de böyle basit bir bölümdü. Bro zor bölüm lan. Buradan da atla. Tamam, buraya dokunmayın. Buradan düz gidecek. Ve bu şekilde de burayı da geçiyorsunuz. Devam. Arkadaşlar bunu doksan dokuza kadar basın. Dur hızlı yapayım hatta. doksan dokuza kadar basın. E, hatta doksanlara geldim hafiften yavaşlayın ki. Çünkü bu düğmelerin yeri değişiyor o zaman. Bir tane, bir tane daha, bir tane daha. Hop, buraya bastık. Tamam, bu kadar. Bunu da geçiyoruz. Arkadaşlar elimizdeki on üç numara var ya. on üç numarayı açıyoruz. Atın üzerine tekrar tıkladığımızda <laughs> işte bu kadar. Tamam. Ya bunun fermuarını açsanız yetiyor. İçinden adam çıkıyor bunun. <laughs> Devam. Kam. Devam. Hadi lan. Arkadaşlar kurbağayı, kurbağayı iki kez zıplatın. Adamı da üstünden zıplatın. Bu bölümü de böyle basit bir şekilde geçiyoruz. Arkadaşlar elimizdeki çeki adama veriyoruz ama e, oklarla gösterilen yere değil, direkt onun yanındaki yere tıklayacağız. Ve de e, bu şekilde paralarımızı alacağız. Devam.
Ee, bunları istediğiniz gibi basın. Bunlar çok işe yaramıyor. Hatta hiçbir şey yaramıyor. Ama şu park şeyine sakın basmayın. Bunu havaya kaldırın. Arabanın üstüne tıklayın ve bu kadar da basit. Devam. Arkadaşlar bunda yapmanız gereken şey aslında çok zor yani. Eğer bu bölümün videoları olmasaydı bu bölüm kesin geçilmez bir bölüm gibi bir şeydi yani. Çok akıllı olmak lazım ya da e, çok şanslı olmamız lazım. Arkadaşlar oyunun sesini kapatın. Buradan oyunun sesini kapatın. Oyunun e, seviyelerin yanındaki oyun sesi var ya, onu kapatacaksınız. Sonra bu yem verme şeyine tıklamayacaksınız. Bunu hafif böyle kaldırdım mı elinizle. Buradaki şeyi tıklayarak e, balık güçlendirici veya başka bir şey. Sonra balıkları tıklayacaksınız ve de e, bu şekilde de bu bölümü geçiyoruz. Devam. Hop bir sağa geçeceğiz. Bir sola geçeceğiz. Sonra şimdi gülen yüzün üstüne tıklayın. Gülen yüzün üstüne tıkladığınızda ateş etmeye falan çalışmayın. Gülen yüzün üstüne tıklasanız yeter. Burada da arkadaşlar e, şurada bir kedi var. Bunu da alayım ben. Burada böyle duvarı e, nasıl yapıyorum lan ben? Arkadaşlar böyle matkabı değdirip duvarı böyle ileri itince zaten bu eziliyor. Yani duvarı o tarafa doğru iterseniz e, bu da da kolayca yapabiliyorsunuz. Burada şunu çıkartacaksınız. Oltayı uzatacaksınız. Onu kaldırıp ortaya değdireceksiniz. Hop bir sallama yapıp bu şekilde adamı boğma, boğulma gibi bir şeyi. Yani bu seviyeye geçiyorsunuz. Boş verin. Arkadaşlar burada önünüze gelene tıklayın. Tık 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 tık. Her şeye tıklayın ve bu da sonuncu bölüm zaten. Sonra kabloların üstüne tıklayın. Tamam, bu kadar. Bu bölümü de geçmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, e, bence gayet de güzel bir bölüm yaptık. Eğer sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. E, eğer beğenirseniz bu tür oyunlara e, daha çok ağırlık verebiliriz. E, hepinize iyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Her zaman takipte kalın.